Kayseri Olay nokta com, Kayseri'nin haber merkezi.
Ben de <clears throat> bir kez daha size, MÜSİAD camiasına teşekkür ediyorum. Bu güzel e, misafirperverlik ve samimi sözleriniz için de teşekkür ediyorum. Söylediğimi bir daha söyleyeyim. Ben hayatımı, akademik hayatımda, siyasi hayatımda, bürokratik hayatta da millete ve devlete adamış ve böyle yetiştirilmiş biriyim. Ee, devlet ve millet herhangi bir millet sıkıntıdaysa, devlet de kurumsal olarak bazı zorluklar yaşıyorsa üzerime düşen her şeyi yapmaktan çekinmem. Geçmişte nasıl yapmış, e, bunu deruhte etmişsem şimdi de deruhte ederim. Yeter ki siyasi ahlakın toplumdaki bazı konuların çözümünün ön, e, önüne geçip siyasi ahlakı egemen kılacağımız, herkesin gururla, evet, Sayın Bahçeli'nin inisiyatifini en başından itibaren destekledim. Hiç bakmadım. Acaba geçmişte hani bana dönük güzel latifeler olurdu Serok Ahmet. Her hiç düşünmedim. Ee, muhalefet edeceğim hususlar bizim ilkesel hususlardır. Ama toplum millet menfaati söz konusu olduğunda terörsüz Türkiye e, hedefinde olduğu gibi iktidar muhalefet bakmam, doğrunun yanında, hakkın yanında yer alırım. Siz bizi bilirsiniz. Hocam da dediğiniz için teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Ee, hocaların en önemli vasfı sözüyle eyleminin uyumlu olmasıdır.
Estağfurullah. Çok teşekkür ederim.
Öyle olmasına gayret edeceğiz.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler. Sağ olun.
Kayseri Olay nokta com, Kayseri'nin haber merkezi.